Tekrar merhaba arkadaşlar. Geçenki videomda, yani ilk videoda birazcık e, ses sıkıntısı yaşamışız. Tam oynanış anında fazla ses gitmemiş. Ben de yeni bir video yapmaya karar verdim. O video öyle kalabilir. Onun dışında e, yeni bir karakterle başka bir oynanış videosu çekeceğim. E, bunda da bir Warrior karakterimiz. Bir uzun kılıç ve yanında aslında tabii çok da uzun kılıç denemez ama yanında kalkanla beraber farklı bir e, kombinasyon yapacağız. Farklı bir şekilde kendimizi deneyeceğiz bakalım. E, siz de gameplay sırasında birazcık oyunu öğrenmeye çalışın. Ben de anlatırım. Bunda farklı e, gereksinimler olacak tabii ki. Diğerindeki gibi bir müzisyen şeyimiz olmadığı için, karakterimiz olmadığı için farklı gereksinimler. Birebir savaş, kılıç, kalkan ve onunla beraber e, pot kullanımı gerekecek. Bunun gibi e, farklı karakter videolarıyla beraber size e, elimden geldiği tüm karakter şeylerini göstermeye çalışırım. Nasıl gerçekleştiğini. Mesela şöyle alınabilecek şeyler var. Bunları alıp fırlatıyorsunuz. Bunun tabii ki bir yere düşme payı var. Mesela şurada gördüğünüz iki kişi var. Bekleyen bizim gibi. Birazcık yukarıdan atarsam tam kafalarına denk gelirim. Bakın gördünüz mü? Oradan bir tanesine denk geldim. Ama canı gitmedi niyeyse. Ya da tam ben attığımda zıpladı mı? Böyle yapsam geliyor. Gördüğünüz gibi bak biraz baş sarsıntısı yaşıyorlar. Tam o esnada. Bunlardan alıp fırlatabiliriz. Biraz antrenman yapalım. Sonra size becerilerini göstereyim. Hop, aşağıya düştük. İkisine de vurmuş olduk. Şimdi taunt yeteneği var arkadaşlar. Rakibi kışkırtma. İkisinin yanına da gidelim. Gittiğim zaman o ikisi olmadı ama bir tanesi hem hızlı düşüyor hem de yanınıza geliyor. Onun dışında kalkan yeteneği var. Kalkanı önüne koyuyor ve bir şekilde saldırıyor. Onun dışında da yanındakine basmama gerek yok. E, yenileme yeteneği sürekli devamlı olarak canınızı yeniliyor. Dungeon Trader is appeared. Yani Dungeon Trader'ı denen lavuk çıkmış. Kapattıkları çok mu güzel bir şey değil. Hiç önemi yok o yüzden. Mikrofonu da kapatmamaya dikkat ediyorum. Sesimi duyabilin diye. Şöyle kesmeye başlayalım. Şimdi vururken, vurduktan sonra iki hamlede öldürebiliyorum. Çok güzel bir kıyafet ekipman almıştım.
Bizi görmüş. Bakın gördüğün, az evvel gördüğünüz gibi biraz ıskaladım. Benim kılıcım biraz daha uzun olduğu için şey yaptı. Etki etti. Tam kılıcı gerçekten kafasına denk getirirseniz headshot vurursunuz. Onun dışında neresine denk getirirse bunlar kılıçları biraz daha uzun olduğu için onlar vurmadan önce önlerinden çekilin. Gördüğünüz gibi çok uzun bir hamle yaptılar. İnşallah bugün bir rakip öldürürüz. Gerçek bir P V P karşılaşması olur da siz de görmüş olursunuz. Şimdi kapatalım. Arkanızdan adım seslerini görüyorum ama çok da önemli değil. Bizim şu anki ekipmanlarımızla buradaki yaratıklar bizi kolay kolay öldüremez. Ondan dolayı biraz rahat. Burada bir eleman var. Şunları bir araya toplayayım biraz. Gelsin şuraya. Şöyle çıkalım. Evet, gelsin. Şimdi gördüyseniz kılıcın uzunluğu yettiği için arkamda yaratık varmış. Ben de diyorum nereden geliyor bu sesler? Yani, ya diyorum lagda mı kaldı? Arkamdan hala yaratık sesi geliyor. Bunların ölü, ölme şeyi, animasyonu bu kadar uzun sürüyor muydu diyorum kendi kendime. Yalnız diğer, e, videodaki gibi kasma yapmadı bu sefer ekran kaydı alırken. Değişik bir şekilde. Almayayım artık, o kadar değersiz şeyleri toplamayalım. Yeşil de aslında çok önemli değil. Bunun bir sonrasındaki zindanda mavi altını almayalım açıkçası. Bir tane bu yeşil cinler biraz kısa olduğu için tam karşıya nişan aldığınızda üstünden geçebiliyor. Şu an dört dakika boyunca daha stabil olduğu için alan daralmayacak. Şöyle geriye giderken bir tane vuruyorum. O vursa da işlemiyor. Çünkü mesafemi koruyorum. Böyle bakalım nereye gidebiliriz, nereye inebiliriz. Aşağı mı insem ki? Şimdi ben haritanın sol üst tarafındayım. Benim sağa doğru gitmem daha münasip olur. Şu şekilde. Yani haritada aşağı doğru. Harita dönmediği için baktığınızda ne varsa aynı şekilde. Zombiler biraz daha iyi ekipman verebiliyor ama canları da çok küçükmüş. Bunlar da ilk seferde ölüyor.
Bunun bir üstü var. Kabus modu muydu? Ee, onda bir tık daha zor ölebiliyorlar. Bir de toplu girilen, partili girilenler var. Onlar da fena değil. Aa, burada P V P katan biri olmuş. Ha, evet, burada, burada, burada. Bir taunt yapalım bakalım. Ölecek. İmkanı yok. Ekipmanı da iyi değilmiş zaten. Gördüğünüz gibi normal şartlarda böyle yirmi yirmi on on vurmamız gerekirken çok yüksek vurduk. Şöyle biraz daha işe yarar bir şeyler almaya çalıştım. Bunu da keselim. Şimdi ne kadar değerli şey toplarsanız o kadar fazla eksi alıyorsunuz. Sol üst tarafa bakarsanız, e, total loot value, yani buradan düşürdüğümüz, e, ganimetin değerini ölçen bir sistem var. Bu da muhtemelen, e, pazara satış değerinden ölçülüyor. Çünkü benzer bir fiyatlandırma var. Buradan da gidelim. Nereden geliyor bu? Şimdi haritayı da açacak olursam duvarın öbür tarafından geliyor. Orası da gördüğünüz gibi biraz uzak aslında. Buraya yakın değil. Yoksa kesmek isterdim onu. Bir tane daha P V P var orada gördüm. Arkamdan gelen var. Burada, burada. Burada biri var. Burada biri var. Şöyle. Şu anda duyabiliyorum hatta. Taunt yapalım. Ne kadar fazlasını istiyorsun be kardeşim? Öldü sonunda. Aslında çok güzel de vurmuş olamadım ama. Aa, güzel eşyalar varmış. Önce bir parasını alalım. Ee, değersiz ne varsa oraya iteleyelim. Mavileri itelemek istemiyorum. Beyazlardan iteleyelim. Şunu şunu. Şu da fena değil. Yeşil olanı alalım. Bir de şunu alalım. Onlar trade markette biraz daha pahalıya satılabiliyor. Bunu biri kullanmış biz yokken. Ee, bu biraz sıkıntı olur bize.
Neyse, ortadakine mi gitsek diyeceğim yoksa bunu mu beklesek diyeceğim ama ortadakine gitmek biraz daha uygun olur. Yoksa kaçacak ben. Böyle yana hamle yaparak bu beyefendiden kaçabiliyoruz, yeşil cüce beyefendiden. Oradan gidersem dönüş var mı diye baktım ama yok sanırım. Bunu da kafasına bir tane vuralım da. Artık lootlamaya gerek duymuyorum. Ya sen beni nereden buldun? Bakalım. Gördüğünüz gibi çantada bir miktar yüksek şey. Bu ünlem işareti çıktı. Bunları da keselim. Defolup gidelim şöyle. Umarım vurmaz o bizi. Ben de Arkamızda gördüğünüz gibi böcek vardı. İki kişi öldürdüğümüz için ekstra iki yüz iki yüz, e, X P alacağız. Ben daha fazla alamıyorum. Diamond beşte olduğum için Hard benim için kolay kaçıyor. E, Nightmare ya da daha üzerinde oynamam gerekiyor ki ben X P kazanayım. Ama karakterim X P kazanıyor. Burada aldıklarımın, e, total değerini gösteriyor. Aslında aldıklarımın total değeri bundan daha yüksek. Çünkü çoğu, e, trade market'ta, e, çok daha üst fiyatlara gidebiliyor. Onu da göstereyim şimdi. Bu oyunun en iyi mantığı zaten, e, para kazanma mantığı. Buradan düşürdüğüm şeyler. Şurada collections denen şeyde, yerde. E, mesela diyelim ki common. Bu sezonluk olmayan genel güç veren şeyler. Off guard denen bir şey var diyor. En üsttekinden bahsediyorum. dört tane şu item'dan bulursanız ki şuraya üstüne tıklayıp, e, search de edebiliyorsunuz. Bunu markette arıyorsunuz ve çok lazımsa size, size S T R gücü stat olarak çok lazımsa siz bunu bir K demeden iki K demeden alabiliyorsunuz. Bunu da zaten çok küçük zindanlardan düşürebiliyorsunuz. Bakın burada bir sürü liste var. Adam misal fiziksel defansına artı yedi veren itemlar var ve bir tanesini bulmakta çok zorlanıyor. Ve trade market'a giriyor, bir bakıyor ki siz onu satıyorsunuz. Sizden giriyor, satın alıyor. Burada trade market'ta gördüğünüz gibi çok daha ucuz şeyler de var. Armor diyelim, head diyelim. Head armor'larda. Bakın çok ucuz şeyler var.
Ama bazıları çok ciddi miktarda para ediyor. Mas-, ba-, bakın burada, e, Barbut Helm var. Gördünüz mü? bin iki yüz elli. En ucuzu bin iki yüz elli. Gördüğünüz gibi bu tarz durumlar olabiliyor. Biz de aldıklarımızı bir kontrol edelim. Fiyatları kaçmış? Misal bunun en düşük fiyatı şu an beş yüz, ortalamada sekiz yüzden gidiyormuş. Son satışta sekiz yüz olmuş. Biz şunu mesela yedi yüz elliye koyarsak gideceğini düşünüyorum. Bak, bakın gördüğünüz, dikkat ettiyseniz az evvel bizim total, e, ganimetimiz dört yüz beş yüz falandı. Bir tane item'ı tek başına yedi yüz elliye koyduk. Anlamak, anladıysanız şu an anlamışsınızdır demek istediğim aslında. Yani bir tanesinden onu zaten fazlasıyla çıkartmış olacağız. Bakın, e, ortalama değeri üç bin yedi yüz altmış yedi diyor bunun. Ama şu an en düşüğü yüz yetmiş beş diyor. Bu biraz aşırı bir durum olmuş. Çok lüzumsuz. Gerek yok. Bunda son satış sıfır diyor. Kimse kimseye satmamış bunu. Bu da çöp. Bakmayın orada birilerinin koyduğuna. Yani orada para edecek bir tane şey varmış. Pardon, pardon. Bir tane daha buldum. Şunu da dokuz yüze koyalım. dokuz yüz doksan dokuzda çatır çatır gidiyormuş. Fazla item şey yapamazsınız diyor. Ee, şuydu değil mi? Şunu ayırayım. Ya da ayıramıyoruz. Tamam, o, e, şeyi satmayalım. Sadece o hariç diğer hepsini şu şekilde çok fazla para etmeyecekleri için sell diyoruz. O hariç hepsini şöyle çatır çatır satalım. Şöyle satalım. Sat, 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 sat. Sat, sat, sat. Şunu da sat. Bunu da sat. Dördünü birden. Gördüğünüz gibi üç yüz iki de buradan kazandık. Ayrıyeten yüz yüz ellide, e, coin kazanmıştık. Şuradan girelim. Ayrıyeten size düzenlemeyi de öğretmiş oluyorum. Şu şekilde şunları da şeye gönderiyoruz. Hatta bunu da gönderelim. Bunu da satacağız. Gördüğünüz gibi benim stash altmışlık elli üçü doldu. Burada bana lazım olan ne? Can yenileme. Zaten benim, e, mana potum yok. Sihir kullanmadığım için. Can için, e, yara bandı alıyorum. Onun yanına da şöyle bakalım ne var. Biraz aşağı kaydıralım. İki tane koruma potu ufuk alanından alıyorum. Şu şekilde gidiyorum. Bir sağda bir solda şöyle şu şekilde consumables yazacak. Şurada kullanacaklarım. Müthiş. Şu şekilde gidebiliyorsunuz. Ve boş olmuş oluyor. Gördüğünüz gibi altmış sekiz K. Bunda istediğim her şeyi alabilirim. Ee, şuradan skill'leri de dizebiliriz. Yeni skill, gel-, skill gelmiş mesela. Evade. Aktif bir skill. Ne diyor? Hmm, evet.
Ya hızlı bir hareket etme. Yani iki tane charge'ı varmış. altı nokta yedi saniye sürüyormuş. Kaçınma veriyormuş bize. Yani hızlı bir kısa süreliğine hızlı bir şekilde saldırıdan kaçınmak için belli bir yöne hareket etmemizi sağlıyormuş. Şu an bize çok lazım bir şey değil. Ben diğer ikisini kullanıyorum. Şurada statlardan bize lazım olabilecek H P var. Buradan direkt on ikide on iki Combat Skills'ten gidiyorum. Çünkü direkt sağlıkla alakalı şey, hmm, güçle alakalı bir kahraman şey yaptığımız için. Diğer karakterlerimi de göstereyim size arkadaşlar. Şöyle Lupo diye bir mage açtım. Elinde kitap var gördüğünüz gibi. Belli skill'leri var. Ateş ve e, neydi şunun adı? Arcane. Ateş ve Arcane karışık gidiyorum. Şu an e, seviyesi çok düşük. Fazla beceri de açamadım. Pasifte özellikle güzel becerileri oluyor bunların. Onun dışında değiştirelim bakalım. Ee, Ajdar var. İlk videoda gördüğünüz. Üstüne biraz daha böyle şekil şükül kıyafetler giydirdim. Ama şeyi unutmuşuz. Hmm, beraber giydirelim. Nerede? Burada. Ee, evet, pelerinimiz. Tam takım oldu şimdi. Gördüğünüz gibi pelerini de koyduk. Tam Ajdar'a özel bir takım. Aslında bunun şapkası böyle değil ama bunun şapkasını beğenmediğim için e, gözlük takıyorum. Çok şık oluyor. Kestimiz var. Şunu da halledelim. E, bunu da zaten göstermiştim. E, bunun becerileri de güzel. yirmi seviye olmuş zaten. Bu da benim e, asas çarım. Asas çarımda da ne var bakalım. Gördüğünüz gibi ikişerli bıçak var. Şu çok önemli. Poison Dagger. Ee, çok fazla vurmuyor ama şöyle bir özelliği var. Ee, her vurduğunuzda zehir veriyor ve e, rakip sizden kaçmaya çalışsa dahi vücudunda zehir biriktiği için yirmi dört, yirmi dört, yirmi dört süre, sürekli olarak canı eksiliyor. Bu bence müthiş bir şey. Tavsiye ederim. Onun dışında şöyle görünmezlik var. Onun dışında ayrıyeten backstep değil. Stakeout olacaktı herhalde. Evet, stakeout denen bir şey var arkadaşlar. Ee, dört saniyeliğine olduğunuz yerde durursanız görünmez oluyorsunuz. Çok basit. Yani bu çok işinize yarar. Bir yerde birini arkalamak istiyorsunuz. Gidiyorsunuz bir yerde dört saniye bekliyorsunuz. Oradan biri gelip geçiyorsa e, onu görüyorsunuz ve tam böyle zamanı olduğunda hop gidip avlıyorsunuz. Biri biz sizi kovaladığında dört saniye duruyorsunuz. Hop görünmez oluyorsunuz. Sizi kimse kovalayamıyor daha.
Bunu da gösterdim. Sadece açmadığım e, bir tane çar kaldı. Bundan bahsetmiyorum. O da Barbar çarı. Barbar çarı da Warrior'a yakın. O da çok güç kullanan bir şey. O da aşırı güç kullanan bir şey. Tekniği hiç kullanmıyorsunuz. Paldır küldür barbar açmış oluyorsunuz. Bunda biraz daha sağlık yenileme vesaire derken e, aslında şeye çok benziyor. Müzisyenle e, Mage'in karışımı. E, bunu önceki test sürümünde çok oynamıştım. Şu an bayağıdır oynamıyorum. İkinci seti açmadım. Biraz gücünüzü düşürüyor. Tek setle oynuyorum. Ne oynuyormuşum? Ee, atak arttırma ve protection. Yani ben bunu ilk açtığım çardı. Ee, önceden çok O P'ydi. Şu an e, fazla O P olmadığı için bunu kullanmıyorum arkadaşlar. Tavsiye eder miyim? Etmem. Warrior açabilirsiniz. Keyifli oluyor. Barbar açabilirsiniz. Ee, deneyebilirsiniz. Şansınızı deneyin. Siz de bence sıkıldıkça benim gibi birkaç tane ekstra şey yapabilirsiniz diye düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, videolar izlenirse, istek alırsa diğerlerini de yaparım, denerim, gösteririm. Ee, tavsiye etmemi istediğiniz, soracağınız bir şey olursa da yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.